Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için EFORC Çay Sanayi A Ş'nin halka arzını özetledik. EFORC Çay payları on dört lira elli kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Haziran tarihinde dokuz on yedi saatleri arasında talepler toplanacak. Toplam doksan milyon adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü bir milyar iki yüz seksen iki milyon T L olacaktır. Halka arzın yüzde yetmiş beşi bireysel yatırımcıya eşit, yüzde yirmi beşi ise kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. Halka arz gelirinin yüzde kırkı işletme sermayesinde, yüzde otuzu finansal borçlarda, yüzde yirmi beşi yatırımlarda, yüzde beşi ise girişim sermayesi yatırımlarında kullanılacaktır. T bir ve T iki dediğimiz henüz takısı tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebe dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabilecektir. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranınız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da dört yüz kırk dört bir yedi yüz otuz nolu destek hattımızı da arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.